Merhabalar, YouTube kanalımın ilk videosu olan Koç Dolunayı ile birlikte karşınızdayım. yirmi dört derecede on yedi Ekim'de gerçekleşecek bir Koç Dolunayımız var. Koç burcu bizim öncü burcumuzdur. Yani ne demek oluyor? Koç, Terazi, Yengeç ve Oğlaklar birinci dereceden bundan etki alacaklar. Ee, bizim biraz sert açı dediğimiz bir zorlanma etkisiyle karşılaşabilirler. Özellikle de yirmi derece ile yirmi sekiz derece arasında öncü burçlarda yerleşimleriniz varsa o ev konularından harekete geçiren bir zorlanma, bugüne kadar karar veremediğiniz ama vermeniz gereken ve terk etmeniz, yeniye gitmeniz gereken bir enerjiyi hissedeceksiniz ve o yöne doğru ilerleyeceksiniz. Profesyonel bir harita danışmanlığı aldıysanız ya da alırsanız bu ev konularını da bilirsiniz ve burayı aslında öncesinde de yönetebilirsiniz. O yüzden harita danışmanlığı almanız sizler için çok değerli. Ee, Koç burcu biraz şeydir, böyle enerjisini nasıl kullanacağını bilmeyen, daha böyle çocuksu bir enerjidir. Ayın da Koç burcunda olduğunu düşünürsek gelen enerjilerin ilkel erkek enerjisi teşbihte hata olmaz. Biraz daha böyle dürtülerle hareket eden, düşünmeden hareket eden bir enerjiyi düşünebiliriz. Şu andaki gökyüzünü kombine olarak düşündüğümüzde bir su yoğunluğu da var. Ama gezegenlerimiz de, ağır hareket eden jenerasyon gezegenlerimiz de retro harekette. Yani aslında insanları e, daha güzel algılarken, sanatla ilgilenirken, insanlara daha empati kurarken bir yandan da Merkür Akrep'in verdiği bir sabitlik olabilir. Bu sabitlikten çıkıp da e, insanlara karşı daha hoşgörülü olmamız lazım. E, Koç'un o dürtüsel enerjisiyle e, onu mu dedin, e, nasıl dersin, böyle dürtüsel bir şekilde insanlara yaklaşmaktan uzak durmamız gerekiyor. Bu aslında tam anlamıyla bir ay tutulması değil. Buna neredeyse ay tutulması diyoruz. Yani dünya ayın gölgesini özleyecek. Tutulma esnasında ay Şiron'la kavuşum yaparken hemen karşı evinde de Güneş, e, Juno dediğimiz evlilik asteroidimizle birlikte bir kavuşum yapacak. Bu ne demek oluyor? E, terazi, Juno'nun terazide olduğunu da düşünürsek ilişkilerle ilgili, ikili ilişkiler, evlilikler, e, ortaklıklarla ilgili e, zorlanma, uzun zamandır devam eden ama karar veremediğiniz konularda karara varma evresinde olacağız. E, bu da aslında bizi yeniye götüren bir e, sonlanmayla karşı karşıya bırakabilir. Birçok danışanım da e, sinastri haritası alan birçok danışanım da aynı şeyler de bana son bir yıldır devam ediyorlar. Neden? Koç terazi aksında tutulmalar yaşadık ve bu en sonuncusu. Artık tam anlamıyla buradan karar verme ve yeniye yol alma zamanı diyebiliriz. Instagram sayfamda ben sürekli olarak işte Venüs burç değiştirdiğinde ya da Merkür burç değiştirdiğinde ya da önemli göksel olayların tamamını yazıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Instagram hesabımda buraya aşağıya bırakıyoruz diye düşünüyorum yönetmenim.
E, Dolunaylarda dediğim gibi tamamlanma ve yeniye gitme enerjisi vardır. E, ve burada öncü burçlar Koç, Terazi, Yengeç ve Oğlaklar önemli e, adımlar atmak üzereler diyebiliriz. yirmi derece ve yirmi sekiz derece olan ev yerleşimlerinizde e, sizler de bu önemli kararı alabilirsiniz. Ay Şiron'la birlikteyken nedir? E, duygusal yara, dil yarası verebilir. E, konuştuklarımıza ve ikili iletişimimize çok dikkat etmemiz lazım. E, hemen karşıda da Güneş'in Juno ile birlikte olduğunu düşünürsek, ikili ilişki ve ortaklıklarda da üslubumuza dikkat edersek e, sonlanma, yolları ayırmaya gitmeyebilir ama bir sorunlu bir durum varsa, hani zaten iyi gitmiyorsa bunun sonlanma zamanı gelmiş demektir. Bunun dışında iyi bir haber, Jüpiter'in açısı hava burçlarına e, ilahi koruma verecek. Hani dolunaydan en az e, kötü enerjiyle ya da daha güzel şeylerle kim e, ayrılacak dersek hava burçları, ikizler, terazi ve kova burçları Jüpiter'den yüz yirmilik ilahi bir akışla e, önlerine gelen konu, aniden önlerine çıkan halledilmesi gereken konuyu Jüpiter'in etkisiyle birlikte daha rahat halledebilecekler. Tutulma da karmanın da etkilerini göreceğiz. Zaten çok yakın zamanda, bir, birkaç gün önce Merkür Akrep'e geçti. Merkür Akrep yazında da belirttim. Tam on altı Ekim zamanında e, karmanın kapıları sonuna kadar açılıyor. E, bugüne kadar karmadan bir hak edişiniz var ise, e, bir şeyler doğru yapıldıysa, kimsenin hakkına girilmediyse, özellikle ticarette ve ikili ilişkilerde e, karmadan gelen hak edişleriniz olacak. Karmadan beklediğiniz ruh eşiniz gelecek eğer beklediğiniz bir ilişki ise. Ama aynı zamanda da bu dönemde özellikle, her zaman buna dikkat etmemiz gerek ama özellikle bu dönemde birisinin hakkına girmek, e, ticarette ya da iletişimde karşı tarafa küçücük de üç lira beş lira da olsa sıkıntı ile ilgili bir şey yaratmak, bundan sonra devam edecek bir karmayı da size oluşturmuş olacak. O yüzden bu üç beş günü çok fazla e, özenli, dikkatli değerlendirmemiz gerekiyor. Tutulma zamanı e, Venüs Akrep'in de son dereceleri olacak, hatta son derecesi olacak. Yine tutulma akşamında Venüs Yay burcuna geçecek. E, bu dereceler, Akrep'in son dereceleri ve Yay'ın ilk dereceleri maalesef e, devam eden, hani tatsız olan bu cinsel konularla ilgili, işte kadınlarımızın yaşadığı, çocuklarımızın yaşadığı konularla ilgili biraz daha burası tetik alacak. Yani bu üç beş gün daha yine cinsel suçlarla, ya bunu nasıl yaptılar dediğiniz farklı şekillerde cinsel suçlar oluşturulduğunu, e, hani bildiğimizin dışında bir yöntemle kişiye zarar verildiğini, aykırı bir şekilde zarar verildiğini cinsel anlamda görebiliriz. O yüzden yılbaşından beri hep kendi videolarımda, Instagram'da anlatıyorum zaten. Çocuklarımıza hep dikkat edelim dedim. Ağustos ayından itibaren çok çok özenli olmalıyız dedim. Maalesef birkaç tane olay yaşadık. Ne ilkti ne de son olacak. Bu dönemde daha da dikkat edelim.
Koç dolunayı ile birlikte biz yılın son çeyreğine çok hızlı giriyoruz. Konular üçer üçer, dörder dörder, beşer beşer gelecek. Hani yılın sonunu ve iki bin yirmi beşi çok hızlı bir şekilde yakalayacağız ki iki bin yirmi beşte e, geldiler mi geliyorlar mı dediğimiz uzaylılarla temas olayımız da iki bin yirmi beşin son aylarında gerçekleşecek. E, biz oralara doğru böyle hızlanarak, teknoloji konusunda hızlanarak, atıyorum e, tıpta mesela araştırmaları bu önümüzdeki bir ay tıpla ilgili, kanserle ilgili veya başka buluşlarla ilgili çok hızlı açıklamalar, yazılar, buluşlarla, ilaçlarla falan geçireceğiz. Yani bu Koç dolunayıyla üç ayı rüzgar gibi geçti yapacağız. Koç burcu bize aynı zamanda liderleri anlatır ve ben e, bu dolunayı daha e, Ocak, Şubat ayları diye hatırlıyorum. Sayfamda paylaşmıştım ve herkes bana demişti ki Füsun daha Ekim ayına çok var. Ben de demiştim ki yılın son çeyreğinde bizi alıp da götüren, rüzgar gibi geçirecek ve bütün yıla da damgasını vuracak olan bir dolunay. Bütün enerji buradan çıkacak demiştim. Hatta başlığı atarken dini lider ya da bir oluşumun başkanının suikastı, buna karşı bir misilleme, sınır komşularının, birbirine husumeti olan sınır komşularının artık savaşı yürümesi, e, hudutların değişmesi, çocuklarla ilgili yaşananlardan dolayı ülkedeki gerilimin artması gibi birçok olguyu daha maalesef yılın başında anlatmıştım. Neden? Bu yıla damga vuracak konulardı ve bunlardan erkenden sizi haberdar etmek istemiştim. Şimdi bu dolunayla birlikte beklemediğiniz ani, ünlü, ünlü olup da artık sahnenin önünde olmayan ama hala ünlü devam eden kişilerin, kırk yaş üstü kişilerin ani kayıpları, deprem, yer sarsıntıları çok olası, irili ufaklı ve bunun biraz üzerinde olma ihtimali var. Mars'ın konumuna bakarsak ateş enerjisi de var. Zaten yıl sonunda Aralık'ta Mars'ın da e, retroya girmesiyle birlikte Aslan Burcu'nda şu anda yaşadığımız birçok şeyin artarak e, öfkeye dönüşme ihtimali var. Bunu geçen gün de videoda anlatmıştım. Sakinliğinizi korumanız çok çok önemli. Mars retroya girdiğinde oraya kadar e, sosyal medya aracılığıyla, basın yayın, insanların kendi aracılığıyla ve yaşanan olaylardan dolayı devam eden gerilim orada maalesef e, patlama enerjisi, öfke patlaması, yani hiç istemediğim enerjilere gidecek yıl sonunda. Aralık ayıyla birlikte maalesef Mars'ın bu enerjisi de kötü olacak ve biz buradan bu etkiyi alarak o tarafa doğru devam edeceğiz. O yüzden anlatıyorum. Hani Koç dolunayı ile birlikte bu etki artarak sarmal bir şekilde yılın sonunu görecek. Umarım her şey çok güzel olur. Umarım öfke kontrolümüz olur. Umarım ülkede her şey değişir. Ee, ama bir şeylerin değişmesi için hep söylüyorum. Önce sistemin yozlaşıp çürümesi gerekiyor ve sonra yeni sistemin gelmesi gerekiyor. Yani yaşadığımız negatif şeyler aslında daha güzel bir geleceğe gitmek için maalesef yaşanması gerekenler. Evet, şimdi burçları anlatmak istiyorum ama altında çizmek istiyorum. Ee, bu Kova burcundan başlayacağım bu sefer, her zaman Koç burcundan başlanır. Yükselenimiz Kova'da, e, tutulma haritasında yükselende Kova var. O yüzden Kova ile başlamak istiyorum.
Onun dışında e, anlattığım etkiler genel anlamda bir etkidir. Siz dersiniz ki benim haritam böyle değil de şöyle etkilendi. Bu sizin haritanızın kendi e, yerleşimlerinden dolayı olduğu için ben genel olarak anlatıyorum. Şimdi Kova burcuyla başlıyorum. Kova burcu e, dolunayın yükseleninde, dediğim gibi hava burcu olduğu için Jüpiter'den bir yüz yirmilik alacak. Gelen konular e, çocuklarla ilgili, üçüncü ev. Çocuklarımızın eğitim hayatı, eğer çocuklarımız varsa eğitim hayatı ile ilgili olabilir. Bir anlaşma, bir sözleşme yapmak istiyorsak üç dokuz aksından enerji alacaksınız. Anlaşmalar ve sözleşmelerle ilgili tamamlanmayan bir imza olayınız varsa burası tamamlanmaya gidebilir. İkili ilişkiler ya da başlamak istediğiniz bir ortaklık için e, harekete geçebilirsiniz. Yeni bir enerji için harekete geçebilirsiniz. Jüpiter'in de yüz yirmiliğini aldığınız için e, beşinci evden geliyor hem de açı. Çok güzel bir e, yeni bir işe oluşuma başlama, yeni bir ortaklığa başlama, yeni bir harekete geçme enerjiniz var. Şimdi sıra balık burçlarında. Balık burçları e, bir süredir Satürn burcunuzla hareket ediyor. Ben de güneş balığı. E, Satürn'ün etkisinden dolayı böyle endişeli, e, hayat kaygısı, acaba ne olacak, bu konuyu nasıl halledeceğim? Üzerinizde bir baskı, bir endişe hissedebilirsiniz. Hatta e, sık sık ayakları, elleri çarpıyor, ayak parmaklarında, tırnaklarda bir yaralanma, kafayı bile çarpıyor olabilir. Chiron da Koç'ta çünkü retro yapıyor. E, böyle bir etkimiz mevcut olabilir. Bu dolunayda siz e, ikinci evinizden dolunayı yaşıyor olacaksınız. İkinci ev nedir? Bizim maddi manevi değerlerimiz. Hemen karşısında da başkalarının parası. iki sekiz aksında gerçekleşecek sizde dolunay. E, maddi manevi değerlerimizle ilgili biz balık burçları çok severiz. E, her şeyin en güzeli olsun. Markete gittiğimizde parası hiç önemli değil. Biz en güzelini alalım, pahalı da olsa onu alalım. E, bir ayakkabı alacağız. Hiç uygunu almayalım. Lütfen biz en lüksünü, en güzelini, en sağlıklısını alalım. Her şeyin en en iyisini istiyoruz. Hayır. bir Kasım'da Akrep yeni ayına gidiyoruz. Buralarda aldığımız düzen bizim için çok çok değerli. Burada düzen almaz isek bugünden itibaren başlayan bir harcama, lüks tüketim bizi Akrep yeni ayında Nusakan etkili. Nusakan nedir? Ee, iflas yıldızı. Altında bir iflas yıldızı var bir Kasım'daki Akrep yeni ayının. Burada aldığınız durum orada sizi kurtarabilir. Ee, kötünün iyisini yaşayabiliriz. Çünkü buraya kadar zaten yıl boyunca bu etkiyi almamız gerekiyordu ama bu dolunay oranın başlangıcı olabilir. O yüzden lüks tüketimi harcamalarımıza çok çok dikkat ediyoruz ve sağlığımıza, dolaşım sistemimize çok özen gösteriyoruz. Ee, dolunayda daha fazla şiştiğimizi, ayak bileklerimizin, bacaklarımızın şiştiğini, kan dolaşımı ile ilgili sıkıntı yaşadığımızı hissedebiliriz. Bol bol yürüyoruz, bol su içiyoruz. Evet, Koç burçları. Koç terazi aksında tutulmaları yaşadınız, değiştiniz, dönüştünüz, zorlandınız, yıkıldınız, tekrar kalktınız. Artık bu son tutulma. Son ay tutulması burcunuzda gerçekleşiyor ve hemen yanında da Şiron var. Şiron neydi? Bizim yaralı şifacımızdı. Ben sık sık yazılarımda yazıyorum ama Siz bu dolunayda özellikle siz dikkat ediyorsunuz. E, kemikler, baş bölgesi yaralanmaları zaten dikkat edin. Uçuklar, işte e, nezle, e, kafa bölgemizi gribal enfeksiyonlar, dolaşım sistemi, e, duygusal dalgalanma burada size çok fazla verecektir. Ve bir de bir yedi aksında, bir yedi aksı ne demektir? E, ilişkiler. Birinci ev ben kimim? Yedinci ev karşı tarafı biz. Yani ben ve biz dengesini kurmakla ilgili sıkıntılar olacak. Buralardan yara alabilirsiniz. Dil yarası gelebilir. Ya da siz partnere böyle bir enerji verebilirsiniz. Bunu vermemek için ortaklıklar, ikili ilişkiler ve evliliklerde çok çok özenli oluyoruz. Sevgili boğalar, bir süredir Uranüs'ün e, burcu, bir süredir değil uzun bir zamandır Uranüs boğa burcunda devam ediyor ama e, Algol derecesine bir süredir gelmiş durumda. E, ve Algol derecesiyle birlikte e, zorlanmalar yaşadınız, maddi anlamda zorlanmalar yaşadınız. E, nefsle ilgili konularda sınanmalarınız arttı. E, bazı konular e, ani geldi ama böyle e, bıçak gibi kesildi. Ya da siz bazı konuları bıçak gibi kestirip atmak zorunda kaldınız Algol'ün enerjisiyle birlikte bu yıl. Şimdi tutulma zamanı. Venüs son derecesinde Akrep'te tam size karşı evden karşıtlık yapıyor. Ee, bu nedir? Sizin yine ikili ilişkilerle ilgili sınanmanız olur burada. Venüs'ün son derecesi ve e, Algol'ü de düşünürsek e, para konularıyla ilgili ya da cinsellikle ilgili, nefis konularıyla ilgili e, bu dolunayda sizi bir e, hareket bekliyor. Öyle söyleyeyim. E, burada temkinli olmak, her zamanki sabitliğiniz değil, yeniliğe açık olmak önemli. Sabit fikirlilikten, e, kafanızda kurmaktan, kuşku duymaktan, bunu karşı tarafa aktaramamaktan uzak durun. Tam tersi açık fikirli olun, e, kuşku duymayın, alttan alta bir şeyleri kurup kafanızda e, yer etmeyin. Neden? Dolunayda hemen on ikinci evinizde gerçekleşecek. Nedir on ikinci ev? Kendimize bile itiraf edemediğimiz, bastırdığımız duygularımızdır. Fikirlerimiz, düşüncelerimiz, yaşanmışlıklarımızdır. Bunlar burada ortaya dökülecek. Dolunay enerjisi nedir? Işığıyla birlikte her şeyi görünür yapar. Dolunay on ikinci evinizde gerçekleştirdiğinde bu içinizde bastırdığınız duyguların ve korkuların ortaya çıkmasına sebep olacak. O yüzden siz ne kadar açık sözlü, sabit fikirlilikten uzak ve yeniliğe açık olursanız burayı daha kolay atlatırsınız. Sağlıkla ilgili de burası size mental sağlıkla ilgili zorlanma verebilir. Evcil hayvanınız varsa evcil hayvanınızla ilgili tedavi gerektiren bir duruma geçmeniz gerekebilir.
Dolunay'ı en güzel şekilde atlatmanız dileğiyle. Sevgili ikizler, Mayıs ayından itibaren Jüpiter burcunuzda transit etmeye başladı ve siz de bu etkiyi almaya, e, parada, şansta, birçok konuda ikizler olan ev konularınızda da zaten bu enerjiyi hissetmişsinizdir. İkizler burçları, e, on bir beş aksında nedir burası? Varsa çocuklarımız, risk aldığımız konular, yatırım yaptıklarımız, e, yeteneklerimiz, e, aşk, aşkımız buraları anlatır. E, parayı nereden kazandığımız ve ne kadar kazandığımızı da anlatır bu iki aks. E, burada bir hareket olacak ve bu e, olan hareket size hızlıca gelen, o çifter çifter gelen konular aynı anda da çözüme ulaşıp size şans ve fırsat, iyi ki olmuş diyeceksiniz. Bunlar size maddi manevi şans ve fırsat olarak geri dönecek. O yüzden aslında Dolunay'ın en şanslı burçlarından birisi hava burçları ve ikizler burcu. Öyle söyleyebiliriz. Güneşle birlikte Juno beşinci evden yüz yirmilik yapacak. Bu nedir? Ee, evlilik teklifi yapmak isteyen ikizler burçları ya da terazi burçları, hava burçları diyelim daha doğrusu. Ee, buradaki bu etkiyle çok güzel bir üçgen oluşacak. Ee, evlilik yapmayı düşünüyorsak, e, ortaklığa başlamak istiyorsak, e, ilişkiyi bir adım ileriye taşımak istiyor isek çok da doğru bir zaman. Keyifli ve kolaylıklı olmasını diliyorum. Evet, yengeç burçları kısa bir süre önce Mars yengeçe geçti. Nedir? Mars yengeçte bizim çok da rahat etmediği bir pozisyonda dediğimiz yerdedir. E, mutsuzdur. Mars'ın enerjisiyle yengecin su enerjisi e, uyuşmazlar çok fazla. Şimdi bir de üzerine Dolunay geldi. Az önce de bahsetmiştim. Öncü burçlar neydi? Koç, terazi, yengeç ve oğlaktı. Siz buradan harekete geçiren kare bir açı alıyorsunuz. Kare dediğimiz açıyı alıyorsunuz. E, on ve dört aksında, dört on aksında bir dolunay yaşayacaksınız. dört on aksı nedir? İçine doğduğumuz aile ya da kurduğumuz aile. Kariyerimiz, toplumdaki statümüz, toplumdaki edindiğimiz yer ve işteki başarımız. Ee, burada siz harekete geçiren bir enerji alacaksınız ve Mars'ın enerjisiyle nedir? Çok hem Mars'ın hem de e, Koç burcunun gezegeni de Mars'tır. Yani e, ciddi bir tetiklenme alacaksınız diyebilirim. Kariyer ve ev hayatınızda e, sizi harekete geçirecek bir konu e, gündeme gelebilir. Konu ikili ilişki ve çocuklar konusunda da gelebilir ve bu sizi değişime götürebilir. Ama değişim sizin için iyi olacak. E, belki kariyerde bir değişim, belki e, hane değişimi, belki taşınmaya bile götürebilir. Kolaylıkla ve güzellikle olmasını diliyorum. Aslan burçları, şimdi sıra sizde. E, Merkür'ün Akrep'e geçmesiyle sabit burçlar biraz daha böyle sert etkiler almaya başladı. Birkaç gün önce Merkür Akrep'e geçti. Yazımı da Instagram'da yayınladım, okuyabilirsiniz. Nedir bizim sabit burçlarımız? Aslan, Kova, Akrep ve Boğa burçları. Bunlar e, iletişimde e, sert etkiler almaya başladı. İletişimde kuşkucu, birbirini anlamayan, e, inatlaşan, e, derinden hareket eden bir etki almaya başladı. Merkür aynı zamanda bizim E, ticaret, ulaşım, iletişim buraları kapsadığı için ve siz de tam dolunayı üç dokuz aksından alıyorsunuz. Bu dolunayda e, araba kullanırken daha dikkatli olalım. E, seyahat edecek ise uzun ve e, kısa yolculuklara çıkacak isek e, kontrollerimizi birkaç defa yapalım. Hani biletimiz tam mı, valizi doğru hazırladık mı, valizimizi verirken aldılar mı, belki valizimiz gittiğimiz yere gelmeyebilir. Aynı zamanda e, üç dokuz aksı kariyer, eğer bir akademik e, eğitim alıyor iseniz, akademik eğitimle ilgili buralarda e, yeni bir şeye başlama enerjisi olabilir. Ne olur? dokuzuncu ev hak, hukuk, adaleti de anlatır. E, devam eden, bitmemiş olan, e, imza bekleyen bir işiniz varsa ya da bir davanız varsa burayla birlikte, bu enerjiyle birlikte sonlanması, tamamlanmasını görebilirsiniz. Kolaylıkla olsun, güzel bir dolunay olsun. Sevgili Başaklar, Satürn bir süredir Balık burcunda olduğu için hemen karşı evinizde bulunduğundan dolayı siz de üzerinizde bir baskı hissediyor olabilirsiniz. Hatta Satürn Başaklar varsa Satürn-Satürn karşıtlığı yaşıyorlar. Ee, bu sene e, bayağı zorlanma, işte e, belki kemik kırılmaları yaşamış olan Başaklar olabilir dereceleriyle birlikte. E, ayaklarından benim de danışanlarım var. Ayak kırılması oldu, işte el parmaklarla ilgili sıkıntılar oldu. Şimdi dolunay zamanı bir tık daha kafa bölgesine dikkat etmek gerekiyor. Onun dışında sizin iki sekiz aksınızda gerçekleşecek bir dolunay var. E, iki sekiz aksı e, tam ay e, sekizinci evinizde. sekizinci ev başkalarının parası, başkalarından kazandığımız paralar, miras, nafaka, davalar, e, banka işlerimiz, kredi kartlarımız. Siz zaten düzenlisinizdir e, yapı olarak ama burası bir düzenlenme isteyebilir. Kredi kartı ile ilgili sizden bir düzenlenme e, istenebilir. E, almak istediğiniz bir kredi varsa e, bu kredi belki geri çağrılabilir. Almış olduğunuz bir kredi varsa bu geri çağrılabilir. E, bir dava, bir konunuz varsa, dosya, miras konunuz varsa, uzun zamandır da devam ediyor ise miras konunuz burada tamamlanmaya gidebilir. Onun imzası burada gelebilir. Ama Şiron burada. Ee, buradan yaralı ayrılabilirsiniz. Çok da beklediğiniz gibi olmayabilir. Hani e, tamamlanan süreç size bir tık e, yara verebilir, üzebilir, öyle söyleyeyim. Burası sekizinci ev. Derin değişim, dönüşüm. Sizin para konularıyla ilgili e, değişim ve dönüşüm yaşamanız gerekecek diyebiliriz. Hani burası size bir değişim verecek. Aynı zamanda burası e, akrebin de evidir. Akrebin evine gelecek. Sağlık için de burayı düşünebiliriz. E, Çünkü Başak Burcu, Akrep ve üzerine de Koç'u bir araya getirdiğimiz zaman özellikle Başak Burçlarının hem devam eden bir tedavisi varsa ve kontrolleri varsa hem de e, düzenli olarak yaptırmaları gereken e, kontrolleri varsa bunları yaptırmalarını e, üreme organları ile ilgili bay bayan fark etmez. E, bununla ilgili varsa bir kontrolü düzenli bir şekilde yaptırıyorsa e, bu dolunaydan önce, dolunay zamanında lütfen e, buralarda kontrolleri yaptıralım. Sağlıkla, kolaylıkla. Evet terazi burçları, tam karşı evinizde bir dolunay gerçekleşiyor. Güneş sizin burcunuzda, Ay Koç burcunda bir yedi aksını konuşuyoruz. Nedir? Ben ve biz. Ee, ben ve biz dengesini kuramadığınız için çok fazla e, ben dediğiniz ya da çok fazla biz dediğiniz için yara alma ihtimaliniz var. Ee, benim de danışanlarımdan terazi burcu olup da işte e, yol ayrılığına gitmek isteyen ortaklar ya da evlilikler vardı. Ve bana hep sordukları konu, boşanmalı mıyım, ayrılmalı mıyım, ortaklığı bitirmeli miyim? Bu tamamen sizin iradenize bağlı. Ee, ve siz bu enerjiyi ve bu baskıyı zaten son e, iki yıldır burcunuzda gerçekleşen, Koç terazi aksında gerçekleşen dolunaylardan ve yeni aylardan dolayı hissediyorsunuz. Çünkü ciddi bir baskı ve gerilim hissettiniz. Ama bu tamamen sizin e, düşüncenize ve kararınıza bağlı. Ben buraya karışamam. Ama sağlam olmayan, iki tarafı da yıpratan bir enerji varsa zaten bu dolunayla birlikte sonlanmaya gidebilir. Evet, terazi burçları, bir yedi aksında gerçekleşen, e, Güneşin burcunuzda olmasıyla birlikte Ayın da Koç burcunda tam karşı evinizde gerçekleşen bir tutulmadan, dolunaydan bahsediyoruz. Son iki yıldır tutulmalar burcunuzda gerçekleştiği için, Koç terazi aksında gerçekleştiği için çok fazla ilişkilerle ilgili sınavlarınız oldu. Çok fazla denenmeleriniz, düşünceleriniz, acaba bitirsek mi, acaba devam etsek mi, ben mi biz deme dengesini kuramamak oldu. Şimdi burada dolunay size son bir fırsat verecek. Ya tamamlanıp yola farklı yeni bir enerjiyle devam edeceksiniz ya da buraya kadar sağlam bir şekilde geldiyseniz ve ilişkinizin, ikili ilişkinizin altyapısı sağlamsa bundan sonra iyi haber, tutulmalar Koç terazi aksından çıkıyor, balık başağa geçiyor. O yüzden bu baskı ve bu e, sert enerjiyi hissetmeyi bırakacaksınız. Ama sağlam olmayan varsa, bitmesi gereken varsa yeniye kucak açacaksınız. Kolaylıkla ve güzellikle olsun. Sevgili akrepler, Merkür Akrep Burcu'na geçti ve hep birlikte biraz daha iletişimde kuşkucu, takıntılı, ufak ufak böyle alttan perdenin arkasından hareket eder bir hale gelmiş olabiliriz. Ee, şimdi siz altıncı evinizden bir dolunay yaşayacaksınız. altıncı ev bizim sağlık evimizdir, evcil hayvanlarımızdır.
E, iş arkadaşlarımız ve günlük rutinlerimizdir. Buralarda tamamlanması gereken bir şey var ise e, bu enerjiyi tamamlayabiliriz. E, günlük rutinimizde değişmesi gereken, bize sağlık açısından faydalı olacak bir şey varsa, özellikle spora başlamak isteyen akrep burçları spora başlayabiliriz. Evcil hayvanlarımızla ilgili bir tedaviye başlanması gerekiyorsa onların da kontrollerini yaptıralım. Buna da başlayabiliriz. Kolaylıkla ve güzellikle olsun. Sevgili yaylar, Dolunay'ın ilk saatlerinde Venüs'ün de yaya geçmesiyle birlikte siz hem çok güzel bir ilahi akış alacaksınız, hem bir tamamlanma yaşayacaksınız. Beşinci evinizde yetenekleriniz, çocuklar, aşk, risk aldığınız konular, belki para, burayla ilgili hak ettiğiniz, hak edişle size gelecek olan, uzun zamandır beklediğiniz, belki biraz yaralı olduğunuz, hani burada yanlış oldu, ben bunu yapamadım ya da bu bana böyle yapılmamalıydı dediğiniz konularda tamamlanma gelecek ve tam tersi size şifa olarak gelecekte diyebiliriz bu dolunay. Kolaylıkla sevgiyle olsun. Sevgili oğlaklar, en sona siz kaldınız kovalardan başladığımız için. Bizim bir Cassandra asteroidimiz vardır. Plüto da Oğlak Burcu'nda transit ediyor biliyorsunuz. Cassandra da hemen yanında. Ee, Oğlak Burçları bu aralar sezgilerinin arttığını, kehanet yeteneklerinin arttığını hissediyor olabilirler. Özellikle de Dolunay'la birlikte. Fakat e, daha böyle korkularıyla ilgili, e, daha böyle hmm, gençlik dönemleriyle ilgili rüyalar görüyor olabilir Oğlak Burçları. Ya da insanlara kehanet yetenekleri artmış olabilir. Ya da rüyada kolektifle ilgili kendilerine bir şey gösteriliyor olabilir. Bence rüyalarınızı yazmalısınız. Ama en başta da bahsettiğim gibi siz buradan hareket eden bir enerjiyle e, harekete geçeceksiniz. Dolunay sizi harekete geçirecek. Neden? Öncü burç olduğunuz için size kare açı yapacak. Özellikle yirmi derece ile yirmi sekiz derece arası Oğlak burçları varsa bunu fazla fazla yoğun olarak hissediyorlardır. E, sizler de lütfen trafikte ikili ilişkilere ya birisi kaşın üstüne gözün mü var falan dese peki oldu deyin. Neden? Koç burcuyla sizin enerjiniz iyice böyle dikleşen bir enerji, daha fazla birbirine böyle sert açı yapan bir enerji. En çok da bu sertliği belki de siz hissedeceksiniz. O yüzden e, ikili ilişkilerinizde, e, trafikte, e, uzun ya da kısa seyahatlerinizde bir şeyler ters gittiğinde ya da atıyorum siz hiçbir şey söylemediğiniz halde yanlış anlaşıldığında ya da size diklenildiğinde böyle bir e, kaş kaldırıldığında lütfen aa peki tamam sensin deyip de o kötü enerjiyi orada bırakın. Eve gidene kadar bütün kötü enerjileri alıp da evinize yığmayın. E, kolaylıkla ve sevgiyle olsun. Bütün burçlarımızı bitirdik. Yalnız bir şey eklemek istiyorum.
E, tutulmalar, dolunaylar ve yeni aylar sık sık yazdığım gibi çok ciddi bir e, yoğun enerji altında oluyoruz. E, ve bu yoğun enerjiyi kullanmak isteyen farklı e, kötü niyetli insanlar da olabiliyor ki biz dünya olarak, spiritüel olarak, ruh, ruhsal olarak bir yükselişe geçtik. Bunu fark eden insanlar işte maalesef büyü yapmakla, ritüel yapmakla, e, kötüye çalışmakla uğraşan insanlar var. Sizin bunlara maruz kalmamanız için lütfen dolunay, yeni ay ya da tutulma zamanları mümkünse bütün işlerinizi tamamlamış, en azından bir dört beş saat öncesinde evinize geçmiş olun. E, size ne iyi geliyorsa enerji çalışması, dua, meditasyon nasıl geçirmek istiyorsanız bu şekilde geçirin. Ama dışarıda bu etkiye maruz kalmayın. Hele ki ülkemizden izlenen tutulmalarda herkes sokağa dökülür ya, gözlükleri takarlar, tutulmayı seyrederler. Lütfen bunu da yapmayın. Ben sekiz Nisan'daki tutulmada da Amerika için aynı şeyleri anlatmıştım. Hatta Amerika'daki danışmanım, bizim burada bir festival havası var Füsun Hanım, sandalyeleri aldık gidiyoruz falan. Hayır dedim, lütfen eve dönün ve perdelerinizi kapatın. <laughs> Lütfen dedim, böyle böyle yapın. Şimdi bana yazıyor, neden e, bir süredir takip ediyoruz. Amerika'da ne kasırga, ne ekonomi, ne farklı şeyler, hani arka arkaya devam eden olaylar var. E, bir yerde, en son Şili'de mesela, Şili'deki olayı da e, tutulmanın tam izlendiği noktada maalesef e, enerji hiç de bizim beklediğimiz gibi olmuyor. O yüzden dışarıda değil, evinizde olun. Sevgiyle, sağlıcakla kalın. Trafikte bir şey diyenlere de kulaklarınızı tıkayın. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum.